Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yirmi yedi Ocak haftasından bahsetmek istiyorum. Ülke olarak biraz sinirliyiz, gerginiz, üzgünüz. Çünkü biliyorsunuz Kartalkaya'daki olaydan sonra, yangından sonra bayağı bir can kaybı oldu. Yani aslında bununla ilgili konuşacak çok şey var da yani bayağı sansür uygularlar. O yüzden neyse, ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Ee, yani çalışanlar da vesaireler de yani çok can sıkıcı, üzücü bir olaydı. Umarım tekrarı olmaz demek istiyorum. Çünkü Türkiye'de hayatta kalmak e, çok daha zor oldu yani <laughs> öyle söyleyeyim. Yaşamak daha zor aslında. Neyse. Şimdi bu hafta e, ay balzamik fazla başlayacağız. E, Oğlak Burcu'nda. E, balzamik faz zaten eskimiş, kokuşmuş, işe yaramayan yapıların yıkılması, artık konuşulması, tedavülden kaldırılmasıyla alakalıdır. Umarım bu yangın olayıyla alakalı da e, kesin bazı kararlar alınır. Yok il özel idaresiydi, yok belediyenin sorumluluğuydu, yok işte Kültür Turizm Bakanı bakmalıydı gibi böyle saçmalıklarla uğraşmaktansa e, gerçekten bu işi kim denetlemeli, nasıl ilerlemeli? Umarım bunun hani e, katı bir e, kurala dayatırlar diye ümit etmek istiyorum. Hani çünkü balzamik baz biraz da bunları böyle kokuşmuşlukları ortaya da çıkaracağı için hani aksiyon almak adına e, bunların ortaya çıkması ve e, hani ne yapılabilir fizibilitelerin çıkarılması önemli. Merkür, Ay düğümleri ve Neptün'le sekstil açıda olacak. E, iç sesimiz e, ve özellikle ilahi yardım adına e, desteklenmektir bu. İyidir yani iç sesimizi dinleyebiliriz. Sezgilerimiz bayağı bir yüksek olacak. Ciddiyet isteyen konular, işte mali işler, bütçe planlama, resmi işler, devletle alakalı konuları ele almak adına da haftaya daha ciddi başlayacağız ayın Oğlak'taki seyahati nedeniyle. Akşam saatlerinde ise ayın Satürn'le sekstil açısı var ki bu da bizi sağduyulu ve uzun vadeli kararlar almak adına destekleyecek. Aile büyükleriyle bir arada olmak, ziyaretlerde bulunmak ve onların tavsiyelerine kulak vermek çok işimize yarayabilir bu manada. Ve e, o aldığımız kararlar da uzun ömürlü olacaktır. Salı günü e, Ay Oğlak Burcu'nda yolculuğuna devam ederken güne Mars'la karşıtlık yaparak e, sert, agresif bir enerjiyle bizi güne başlatabilir. Kaza, sakarlıklar, hele ki trafikte çok dikkatli olmak gerekiyor. Baş ve migren ataklarının yanı sıra kemik ağrıları ve kırıklara karşı, kazalara karşı da dikkatli olmamız gerekir. Merkür'ün sabahın erken saatlerinde Kova burcuna geçmesiyle birlikte önümüzdeki üç haftalık süreç boyunca daha böyle özgürlükçü hareketler, marjinal fikirler, azınlıkların sesinin yükselmesi, dijitalleşme, teknolojik gelişmeler bu süreçte gündemimizi meşgul edebilir. Merkür zihni ve konuşmayı yönettiği için kafaca daha özgür, bağımsız ve serbest ilişkiler odağımızda olacaktır bu süreçte. Yani baskıcı ve zorba ilişkilerde bitişler meydana gelebilir bu süreçte, aklınızda olsun.
Öğleye doğru ayın Uranüs'le üçgen, Venüs'le de sekstil açısı meydana gelecek. Bu da aşk, ilişkiler, parasal konularda özellikle güzel fırsatları karşımıza çıkarabilir. Değerlendirelim mutlaka. Yani tatlı dille işlerimizi daha rahat halledebiliriz bu sayede. Akşam saatlerinde ayın Neptün'le olan bir sekstil açısı var. E, bu da ruhsal enerjilerin yükselmesine ve manevi konulara yönelmeye imkan sağlayacak. on sekiz kırk dokuz ile yirmi iki otuz bir arasında ay boşlukta ilerleyip Kova burcuna geçiş yaparak özellikle çarşamba günü meydana gelecek olan Kova burcu yeni ayının etkilerini de iyiden iyiye arttıracak. Şimdi çarşamba günü Ay Kova burcunda uyanacağız. Merkür ve Plüton'un kavuşumda olduğunu da gün genelinde göz önünde bulundurursak fikirlerimizde ve ifade şeklimizde daha otoriter, baskıcı, kararlı ve despot olabiliriz. Çünkü Kova sabit bir burç her şeyden önce. İrade ve gücü ele almak isteyen konularda daha başarılı kararlar alabiliriz. İyi tarafı bu. Öte yandan emir veren ifade şekillerine ve egosantrik hareketlere de dikkat etmekte fayda var. İşte sen benim kim olduğumu biliyor musun gibi üstünlük taslayıcı konuşmalardan da uzak durmak gerekiyor açıkçası. Saat on beş otuz beş sularında Kova burcunun dokuz derecesinde bir yeni ay meydana geliyor. Ee, Anın haritasında Yengec burcu yükselmekte olup yeni ay aslında haritanın sekizinci evinde meydana geliyor. sekizinci ev biliyorsunuz toplu ölümler, katliamlar, savaştaki şehitler, ölüler, mali konular, aşırı cinsellikteki artış, yani hardcore cinsellik de denir oraya sekizinci ev konularına. Onun dışında vergiler, ödemeler, borçlar, kredi, faizler, alacaklar, yeni vergi mevzuatı gibi konularda da yenilikler, gelecek yeni zamların habercisi gibi bir yeni ayda diyebiliriz mali açıdan. Çünkü hem yeni ay sekizinci evde meydana geliyor hem de ülkenin de sekizinci evinde meydana geldiği için özellikle ödemeler, dış borçlar hanesi, toplu ölümler inşallah şehit vermeyiz. Hani o tarz olaylar. Bir de orada da Merkür Plüto kavuşumda olduğu için sert söylemler nedeniyle umarım ülke olarak kötü bir şekilde siyasi arenada kötü lanse edilmeyiz diye ummak istiyorum. Bununla alakalı bir video çekeceğim. Muhtemelen salı yayınlarım. Orada daha çok detayları anlatırım ama bireysel olarak güzel. Hava burçları, ateş burçları iyi etkilenecekler bireysel olarak. Daha böyle özgürlükçü, daha böyle sıra dışı, daha böyle artık yakamızı bırakın dercesine bir biraz isyankar bir yeni ay bizleri bekliyor olacak. Başka neler var? Çarşamba günü <clears throat> yeni ayın akabinde Ay Jüpiter'le üçgen açıda olacak ki bu da bizi daha hareketli, gelişime açık, enerjik bir akşam planlamamız konusunda teşvik edebilir, sosyalleşebiliriz çarşamba akşamı.
Perşembeye geldiğimizde Ay Kova burcunda yolculuğuna devam ederken güne Kiron'la sekstil yaparak bizi başlatacak ki bu da sağlık, şifa, terapi almak gibi konulara daha çok bizi eğilebiliriz, iyileşmenin yollarını arayabiliriz. Öğleden sonra Ayın Uranüs'te bir kare açısı var ki sert, beklenmedik sürprizlere, görülmez kazalara, şaşırtıcı haberlere karşı bizi uyarıyor olacak. Planlarda iptaller veya gecikmeler olabilir. O yüzden bir B planımız mutlaka olsun. Bir de bu sert açının akabinde e, ay saat on dokuz yirmi dokuzdan itibaren e, günün geri kalanında boşlukta ilerleyeceği için önemli iş, görüşme, her türlü imza e, on dört yirmi dokuzdan sonraya alınmamalı. E, ve tabii ki de akşam içinde pek plan yapmayalım çünkü spontane olaylar gelişebilir. E, ay boşluğa böyle bir sert açıyla giriyorsa sismik hareketliliğe, hava olaylarındaki ani değişime de dikkat etmekte fayda var. Perşembeye geldiğimizde ise, pardon, Cuma'ya geldiğimizde ise Ay Balık burcunda uyanacağız. Daha böyle sezgisel, ruhsal, dalgın, yer yer hassas, manevi enerjileri yüksek bir güne başlayabiliriz ki sabaha karşı ayın bulunduğu derece itibariyle haberci rüyalar görebiliriz. Uyanır uyanmaz gördüklerimizi bu nedenle not alalım. Önemli işaretlerdir bence. Günün en majör açısı Güneş-Jüpiter arasındaki üçgen açı. Bu da haftanın en şanslı ve olumlu gününe işaret ediyor aslında. İşte önemli başvurular, işler, ciddi konuşmalar adına fırsatlara açık olan Cuma gününü mutlaka aktif değerlendirelim, atıl kalmayalım. Duyurmak istediğimiz işleri geniş kitlelere duyurabiliriz. Geliştirmek istediğimiz iş ve fikirler üzerinde daha rahat çalışabiliriz. Özellikle yani bolluk ve bereketin sembolü olan Jüpiter'in bu dost açısı özellikle teknolojik alet alımları, satımları, sosyal medya işleri ve eğitim gibi konularda bizi desteklerken gündemimize göre harekete geçebiliriz aslında ne varsa gündemimizde. Başka neler var? Günün ikinci yarısında Venüs-Neptün kavuşumu var. İlahi aşk demek aslında bu. Yaradan'a olan aşkı ve çok büyük sevgiyi anlatır baktığımızda. Maneviyat olarak tasavvufi açıdan. Dolayısıyla parasal konularda da büyük avantajlar getirebilir. İyi değerlendirmek lazım. Bir şeyleri takip etmek gerekiyor belki de. Akşamın ilerleyen saatlerinde ama şimdi bunun yanı sıra aşk, ilişkiler, ilahi aşk, yardımlaşma, merhamet, hayır işlemek gibi ulvi konularda değerlendirebiliriz. Bu Venüs-Neptün kavuşumunu gayet iyidir. Akşamın ilerleyen saatlerinde Ayın Jüpiter'le bir karesi meydana gelerek duygusal dengesizliklere neden olabilir. Biraz alıngan, kırılgan olabiliriz. Aşırılıklardan kaçmak, özellikle oburluk, tatlı iştahındaki artış, alınganlık ve büyük konuşma gibi uç hareketlerden de uzak duralım derim.
Cumartesiye geldiğimizde Ay Balık burcunda yolculuğuna devam ederken e, Güneş Satürn'e kavuşum yaparak e, bize sorumluluklarımızı hatırlatacak. Aslında böyle sırtımızda bir dede varmış gibi işleri yap, bitir, sorumluluklarım var diye böyle kafamıza dank ede ede hani onları hep aklımıza getirecek. Ama biz tembellik yapmak veya geç uyanmak isterken bekleyen iş ve sorumluluklar bizim yakamızı bırakmayabilir. O nedenle e, güne erken uyananlar biraz karamsar veya somurtkan başlayabilir. E, bu sorumlulukları yerine getirmekte ve bir an önce bitirmekte tabii ki fayda var. Öğleden sonra ise Ayın Mars'la üçgeni meydana gelerek güç ve efor isteyen işleri ele almamız adına bizi destekleyecek. Özellikle spor, e, doğa yürüyüşleri ve yüzme gibi aktiviteler çok iyi gelecektir. Değerlendirelim. Akşam üzeri ise Ayın Uranüs'te olan bir sekstil açısı var. E, bu da hoş sürprizler, spontane planlar adına bizi destekleyecek. E, sıra dışı hareket edebilir, ani planlarla sosyalleşebiliriz. Gecenin ilerleyen saatlerinde Ay, Venüs, Neptün kavuşumu meydana gelecek. Bu hem haberci rüyalara hem duygusal konularda böyle mest edici gelişmelere de vesile olabilir. Ee, yani ilahi aşkın yanı sıra romantik bir gece geçirmek için de oldukça uygun bir zaman dilimi de diyebiliriz. Yani özellikle çiftler arasındaki ilişkiyi canlı tutmak adına desteklenen bir kombinasyonda diyebilirim. Pazar günü ise e, pazar gününe Ay Koç burcunda uyanacağız. Enerjik, hızlı, dinamik, sabırsız ve çocuksu bir ruh haliyle güne başlarken özellikle Ayın Plüto ile sekstil açısı sabah saatlerinde bizi daha kararlı, istikrarlı ve ikna edici hissettirebilir. Zorlu işleri ele alabiliriz, e, karizmatik konuşmalarla karşı tarafı etkileyebiliriz. E, gün genelinde etkin olan özellikle Venüs, Neptün ve Kuzey Ay düğümü kavuşumu kadersel gelişmelere, işte alın yazımızdaki olaylarla karşılaşmamıza, kadersel buluşmalara, ruh eşlerine ve büyük yardımlaşmalara da vesile olabilir. Ee, özellikle yardıma muhtaç dul kadınlar, çocuklar, yetimler, sokak hayvanlarına yardım etmek açısından özellikle e, <clears throat> muhtaç kişi ve hayvanlar özellikle kadersel olarak da aslında sınavımız olabilir. Yani karşımıza çıkan şeylere çok dikkat edelim. Onlar bizim karma sınavlarımız da olabiliyor. Ve elimize uzatmaktan, her türlü yardımdan çekinmeyelim. Çünkü yerini bulacaktır bu tarz kombinasyonlarda. Ee, başka neler var? İlişkilerde dönüm noktası, kızı isteme, ciddi kararlar, evlilik teklifi gibi konularda da büyük adımlar atılabilir bu sayede. Özellikle akşam saatlerinde de Ayın Merkür'le olan sekstil açısı duygularımızla düşüncelerimizin paralel ilerlemesini sağlayarak işlerimizi kolaylaştırabilir. Gece saatlerinde ise Ay Jüpiter'le sekstil olacak ki bu da daha coşkulu, hareketli, enerjik ve eğlenceli bir akşam geçirmek adına bizi teşvik edecek. Evet, böyle bir hafta gördüğünüz üzere. Özellikle haftanın son üç günü Cuma, Cumartesi, Pazar enfes gözüküyor.
Eğlenmek, mutlu olmak, bunun yanı sıra yardımlaşmanın, maneviyatın, yardıma muhtaç kişilere elimizi uzatmanın, merhamet ve şefkat duygularının yükseleceği bir üç gün geçirebiliriz. Mutlaka iyi değerlendirelim. Bunlar çünkü karma sınavları, karşımıza çıkacak olan bazı sınavlar olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Biliyorsunuz hepsi sokak hayvanlarına gidiyor. Bu haftayı iyi değerlendirin derim. Hoşça kalın.